Tüm takipçilerime selamlar. Uzun bir aradan sonra yeni bir video ile karşınızdayım. Biliyorsunuz Chery Tiggo 8 kullanıcısıydım. Aracımızı sattım. Ödemesini uzun bir süre önce yaptığım SSANGYONG yani KG Mobility Torres marka aracımı teslim almaya geldim. Şu an teslim almak için Ankara Bayi'nin önündeyim. Birazdan teslim aldıktan sonra çekimlere devam edeceğim. İlk teslim alma videosunu paylaşacağım ilk önce. Daha sonra birkaç hafta kullandıktan sonra kullanıcı deneyimlerini de paylaşacağım. Herkese iyi seyirler. Aracımızı teslim almak için hazırlıyorlar. Biraz sonra aracımızı teslim alacağız. İlk görsel olarak bu bizim aracımız. Yanında da laciverti teslim almaya gelen başka bir arkadaş var. Her renk yakışıyor bence. Diğer renkleri de göstereyim. Siyah bir ayrı güzel duruyor gibi. Arabamızı teslim aldık. Ofisimize geldik. Şarjımızı taktık. Şarjımız. İlk izlenim olarak araba çok şık duruyor. Zaten duruşuna kimse bir şey diyemez. Renk tercihimiz bizim lityum gri deniyor buna. Füme gibi. Metalik bir renk. Bu oldu. Bunu beğendik bayağı. Ama diğer renkleri de gerçekten kendi duruş olarak birbirinden güzel. Yeşil rengi falan da özellikle çok hoş. Zaten burada şarj yerimiz vardı bizim. Bu kablo 22'ye kadar destekliyor ama araba en fazla 11 alabildiği için şu an 9.8-10 civarında bir dolum hızı var. O da yeterli olur. Araba zaten 70 kW, 70 küsür kilowatt. Maksimum 7 saatte tamamen boş olsa bile 7 saatte doluyor. Ki zaten tamamen boş olarak kimse dolum yapmaz. Kısaca arabanın donanımsal özelliklerini falan söylemeye çalışayım. Arabada hani aklınıza gelebilecek her türlü donanım var. Çarpışma sistemleri, şerit takip, radarlı cruise kontrolü, işte elektrikli bagaj, levha okuma, 360 çevre görüş, koltuk ısıtma, soğutma, arka koltuklarda ısıtma, otomatik katlanır aynalar, deri döşeme, başka ne söyleyebilirim? Aklınıza gelebilecek tüm özellikler var. LED farlar falan, anahtarsız giriş çıkış, her şeyi düşünmüşler. Bir tek otomatik kararan dikiz aynası yok arabada. Şurada göstereyim şöyle yaklaştırıp.
O da çok gerekmiyor. Neden? Arka camlar zaten kendinden karartmalı. O kadar problem olacağını düşünmüyorum. Genel olarak arabanın hani donanımsal olarak yeterli seviyede diyeyim. Zaten daha başka ne olabilir onu da bilmiyorum da. Yeterli olabilir. Ha, şu yok diyebilirim. Tiggo 8'de şey vardı, böyle ayağınızı uzatıp böyle açma vardı. Onda yokmuş o. Şuradan tuşa basıyorsunuz. Kapılar kilitli, bir saniye. Anahtarları da böyle. Anahtarları da göstereyim. Anahtarlarımız bu şekilde. Açılınca değişik bir ses geliyor. Şurada bir tuş var, buna basıyoruz. Bu şekilde açılıyor. Burası iki kademeli. Şu şekilde altta saklama gözleri var. İhtiyaca göre. Yedek lastik yok. Lastik tamir kiti var. Burası bu şekilde oluyor. Koltuklar iki kademeli. Burada gözüküyor. Sırtları yatıyor. Koltuğun kendisi ileri geri gitmiyor. Tiggo 8'de ileri geri gidiyordu. Bunda ileri geri gitmiyor ama sırt iki kademeli yatabiliyor. Bagajı gayet büyük. Gayet yeterli. Şuraya basıp kapatabiliyoruz. Bunları da bir açalım. Şöyle arka koltukları falan da göstereyim. İçinde halı paspas geliyor. Arka koltukların ısıtma tuşu burada. Arka koltukların Tiggo 8'in burası deri kaplamaydı. Sertti, deri kaplıydı ama burası plastik, deri kaplama yok. Direkt şu şekilde. Buralar da yumuşak. Burada da kol koyma yerlerinde deri olabilirdi ama burada deri yok. Bu eksik bence. Şuraya en azından sadece bu bölgede deri olabilirdi. İniş eşiği böyle. Koltukların döşemeleri bu şekilde. Sağ olsunlar teslim ederken çiçeğimizi de verdiler. Çok teşekkür ediyoruz KGM SSANGYONG ailesine, Şahsuvaroğlu gruba. Çok düşünceliler. Arabayı alırken de Ankara bayisine Selma Hanım çok yardımcı oldular sağ olsun. Sizler de gittiğiniz zaman sizlere de yardımcı olacaktır. Selma Hanım'a buradan çok teşekkür ediyoruz ilgisinden dolayı. Şöyle ön tarafa da bakalım. Koltuk hareket tuşları burada. Aşağı, yukarı, ileri, geri, bel şişirme ayarı.
Şurada çok iyi düşünülmüş bence. Burası saklama gözü. Burası da telefon şarj etme yeri. Çok güzel düşünülmüş. Buraya böyle soktuğum zaman çok güzel şarj oluyor. Burada mesela telefon koyma yeri var. Güzel düşünülmüş. Vites seçim yeri burası. Koltuk renkleri gri beyaz. Yabancı internet sitesine baktığım zaman ve benzinlide de, bu Torres'in benzinlisinde de taba renk, işte siyah beyaz diye seçenekler var. Ama Türkiye'ye sadece iç renk olarak sadece bu koltuk döşemesi geliyor. Taba renk özellikle çok güzel yakışıyor. Hatta dışı lacivert ya da siyah olup içi taba olunca efsane duruyor bence araba. Bunda da yeşil var, beyaz var, latte dedikleri krem renk var, açık gri var, koyu gri var, yeşil var, değil mi? Lacivert var, siyah var seçenek olarak. Bütün renkler güzel arkadaşlar. En çok satılan renk beyazmış. Ama bence bu arabaya her renk yakışıyor. Herhalde tasarımından dolayı düşünüyorum. Mesela yurt dışında tavan rengi ayrıca seçilebiliyor. Bunda tavan rengi ayrıca seçilmiyor. Türkiye'ye gelmiyor öyle. Beyaz olup tavanı siyah olan, içi taba olanlar var mesela yurt dışında. Onlar efsane duruyor. İleriki dönemlerde gelecektir diye düşünüyorum o renklerde. Ön tarafta burada, burası da sert gibi ama deri kaplama var. Burada da mesela deri kaplama var. Bu güzel olmuş. Arkada bu da olabilirdi. Birkaç videodan izledim. Ses sistemini beğenmeyenler var. Ses sisteminin özellikle bir ses sistemi yok. Normal standart ses sistemi var. İç şu göğüste de deri kaplama var. Güzel. Burası sert. Burası sert. Burası sert. Burada deri kaplama var ama tasarım çok hoş. Ben beğendim. Şu şoför kapısından da bir göstereyim biraz. Şoför kapısının burasında da kapı kilitleme, ayna ayarları, kapanması, açması gibi özellikler var. Direksiyon bu şekilde. Direksiyon tasarım belki biraz daha güzel olabilirdi ama çok kötü değil. Güvenlik olarak tam cam tavan yapmıyorlarmış. Sadece sunroof var küçük. Bu da yeterli tabii ki. Özellikle güvenlik için yapılmıyor diye bahsediyorlar. Şöyle içine bakalım, bir arabayı çalıştıralım. Bir saniye. Arabanın içine bindim. Şimdi şuradan özellikleri göstereyim. Bu tarafta hız sabitleme, cruise kontrol, radarlı mesafeli otomatik hız sabitleme, cruise kontrol diyeyim. Buradan ayarlanıyor. Bu tarafta şerit takip var. İşte ses açma kapama, sesli komut, telefon ayarları var. Burada geri kazanım için artı eksi var. Elektrik geri kazanımı. Otomatik uzun far var bu arada. O da bir özellik ekstra. Onu unutmuştum biraz önce söylemeyi. Otomatik uzun far da önemli bir özellik bunda. Şu an Şarj 9.30'da doluyor. %48 civarında bir şarjımız var. Daha araba 13 kilometrede çünkü daha yeni aldım geldim. Güncelleme yapılmamış ama en kısa sürede getirin güncellemeyi yapalım dediler. Burada özellikler var. Sağ taraftan kaydırdığınız zaman klima sistemi geliyor. Isıtma soğutma sistemleri geliyor. Sesi kapatalım. Sağ taraftan dediğim gibi ısıtma, soğutma, koltuk ısıtma, koltuk soğutma, bagaj açma, klima ayarları geliyor. Direksiyon ısıtma da varmış bu arada. Yukarı taraftan arabanın kamera, ESP kapama, yokuş desteği, ön park, auto hold, drive modları buradan seçiyoruz. Şuradan göstereyim. Sport moda geçti şimdi. Eco modunda, Comfort modunda bir de basılı tuttuğumuz zaman kış koşulları için winter modu geliyor. Bu basılı tutmayla alakalıymış. Sonra da eski moda geçebilmek için gene basılı tutuyoruz. Comfort, işte Sport. Kadranlar da buna göre değişiyor. Elektrikli araba aldık. Eko'da kalsın. Ne kadar kar edebilirsek o kadar iyi. <laughs> İşte burada radyonun sesi, navigasyonun sesi, otomatik parlaklık ayarları, ses açma kapama var. Soldan yapınca bir şey geliyor mu? Gelmiyormuş. Ana menüye dönünce şuradan eve basalım. Şunu da şuraya kaydıralım. Ana menüde navigasyon falan şu an çalışmıyor. Güncelleme yapılmadığı için navigasyon çalışmıyormuş. Ha, çalıştı. Telefonu bağlamadım da bu kendi navigasyonu, otomatik navigasyonu. Güncelleme yapılmadı dediler ama demek ki o zaman yapılınca da farklı şeyler gelecektir belki de. Şu an 4 saat sonra dolacağını gösteriyor. 9.30'da doluyor şu anda. Şarj bilgileri var. Şarj ayarları var. Burada zaman ayarlaması yapılıyor işte açılma, kapanma, şarja başlangıcı falan filan. Şurada diğer özellikler var. Şarj kilidi falan filan. Daha tam karıştıramadım. Ben de sizde ilk kez bakıyorum şu anda. Genel ayarlar, araç ayarları. Bunları oturup karıştıracağım biraz. Dediğim gibi biraz kullanayım arabayı. Size de daha detaylı anlatabileyim istiyorum aslında.
Şu an sizle beraber karıştırıyor gibiyim. Ama ilk izlenim, hani çok az kullandım arabayı ama gaza yüklendiğiniz zaman araba patiye kalıyor. Bu normal gibi düşünüyorum. Arabanın gücünden kaynaklı. Şurada göstermiştim. Telefon şarjı var. İlk izlenim genel olarak ben arabayı beğendim. Burada SOS var, onu da gördükçe söylüyorum. Sunroof şu şekilde. Kullandıktan sonra daha detaylı bir video çekeceğim sizin için. Ne kadar yakıt tüketiyor, menzil ne olacak şehir içinde, şehir dışında, eksikler, artılar hepsini paylaşmaya çalışacağım sizinle. Şu anda arabayı almak için hani biraz sıra bekliyor gibiyiz. Ödemeyi yapıyoruz, fiyatı sabitliyoruz. Ödemeyi yapmadan kapora vererekten pek sıraya almıyorlar gibi. Ben de yaklaşık bir 40 gün önce falan sanırım ödememi yapmıştım, 45 gün önce. Ama Şahsuvaroğlu ailesine teşekkür ediyoruz. SSANGYONG KGM ailesine. Hani dedikleri sürede teslim ettiler. Arada bir bayram oldu. Tam ben bayram zamanı aldığım için bayramdan önce teslim edebilmeye çalışacağız dediler ama çok yoğun olduğu için teslim edemediler. Benim için çok problem olmadı. Ama teslim edebilmek için uğraştılar. Teşekkür ediyorum ayrıca onlara. Selma Hanım'a da ayrıca teşekkür ediyorum. Bayram araya girince bir 5-10 gün gecikme oldu benim arabamda. Arabamızı bugün almak kısmet oldu. Hani herhangi bir problem yaşamadım. Onlara ayrıca teşekkür ediyorum. İlk başta mesela şarj aleti vermiyorlardı. Şarj aleti de verdiler. Sağ olsunlar, ilk bakımı hediye ettiler. Gayet ilgililerdi. Arabayı alışımızdan teslim edişine kadar herhangi bir sorun yaşamadım. Şu anda da aynı şekilde koşullar. Sanırım bir ay, 1,5 ay önceden arabanızın parasını yatırıyorsunuz. Fiyatı sabitliyorsunuz ve arabanız bir ay sonra geliyor. Yani 40 gün sonra falan geliyor ortalama. Hala aynı devam ediyormuş. Piyasaya baktığınız zaman da hani şu anda fiyat performans olarak size genişlik, donanım, menzil, teknoloji olarak en mantıklı araba şu an bu gibi gözüküyor. Tabii ki rakipleri var ama fiyat performans olarak bu gibi gözüküyor. Tabii uzun vadede ne problemler olur ne olur bilmiyorum. Şöyle hani problem yaşadığım yerler olursa da problemleri açık açık söyleyeceğim. Hani benim diğer videolarımdan fark etmişsiniz. Öyle saklayacak bir şey yok bunda. Artıları eksileri güzelce paylaşacağız. Kullanıcılar doğru bilgilensin diye öyle söyleyeyim. Arabayı almak isteyenlerin aklında problem yaşamasın, problem kalmasın diye. Tiggo 8'de de mesela ben arabadan çok memnundum. Memnuniyetimi de sizlerle paylaştım. Yani bizim burada bir ticari gelirimiz, bir şeyimiz yok. Ondan dolayı neyse doğrusu doğru bir şekilde paylaşacağız.
Şimdilik bu kadar diyelim. Lütfen beğenmeyi, takip etmeyi, yorum yazmayı unutmayın. Tüm yorumlarınıza da cevap vermeye çalışacağım. Önceki videolarımdan biliyorsunuz hepsine cevap vermeye çalışıyorum. Aklınızda soru kalmasın. Sorunuzu sorun. Bildiğim kadarıyla cevaplayayım. Bilmediğimi de hani telefon açar sorarım, bayiden öğrenir, size dönüş yaparım diye düşünüyorum. Dediğim gibi lütfen beğenmeyi, takip etmeyi unutmayın. Sayfamız sizlerle büyüyor. Destekleriniz için şimdiden çok teşekkür ediyorum. Diğer detaylı inceleme videomda görüşmek üzere diyorum. İyi günler, kendinize iyi bakın.